Arkadaşlar herkese selamlar. Yepyeni bir yapay zeka videosuyla karşınızdayım. Bu videoda yine size çok güzel bir yapay zeka asistanından bahsedeceğim. Aslında videomuzun içerisinde Kilo Code kullanacağız. Ancak Kilo Code'a gizemli bir tane model getirdiler. Spectre adında. Enteresan bu şekilde yayınladılar yani. Ee, yayınladıkları blogda tam olarak bu oluyor. Burada nasıl çalıştığını vesaire gösteriyorlar. Nasıl ekleneceğini gösteriyorlar. Ayrıca modelin güçlü yanlarından bahsetmişler. Ancak modelin provider'ı kim belli değil. Yani kim sağlıyor bu modeli? Şu anda orası muamma. O yüzden anonim olarak yayınladılar. Yalnız çok iyi iş yaptığını iddia ediyorlar. Özellikle diyorlar ki yani arka plandaki geliştirici ekibi tanıyoruz. Bayağı güzel işler çıkarıyorlar. Kiloyla da bayağı işe yarıyor. Lütfen deneyin diye. Ben de bir iki bir şey yaptım, göstereceğim. Gerçekten de ücretsiz kullanılabiliyor bu arada. Herhangi bir problem olmuyor. İlk cümlede diyor ki dünyanın en iyi on A I laboratuvarından birinde geliştirilmiş bir tane modeli sizlere sunuyoruz diyor. Yani bayağı iddialılar. Sonrasında ise diyor ki şu anlık Kilo Code üzerinden erkenden bunu test edebilirsiniz. Sadece Kilo Code'da var diyor. O yüzden e, Kilo Code kullanmak durumundasınız diyor. Şöyle gizemli bir fotoğraf koymuşlar. E, özellikle ücretsiz ve şu an için gizli olan modelin Spectre modeli olduğunu söylüyorlar. Ee, dediğim gibi tekrardan Kilo Code üzerinden kullanabildiğini vesaire söylemişler. Context'inden bahsetmişler. iki yüz elli altı bin token context window varmış. Güzel. Yani bunu baktığımız zaman aslında kıyaslayabileceğim model olarak DeepSeek vesaire var iki yüz elli altı bin context'te. Biraz Gemini'den daha düşük. O yüzden bunu aşağı yukarı büyük bir firmanın yaptığını söyleyebiliriz ve güçlü bir model olduğunu buradan görüyoruz zaten. Maksimum output da sekiz bin token'mış. Neyse, buraları çok uzatmayacağım. iki D bir oyun istediğinizde çok rahat bir şekilde yapabiliyor diyor tek seferde. Onu da zaten denedim ben, videoda göstereceğim size. Hata bulmak da bir o kadar iyi diyor. E, Memory Leak Insight bayağı zor bir, çözülmesi zor bir hata, algılanması zor bir hata. O tarz hataları bile çözebiliyor demiş. Bu da geliştiriciler açısından önemini gösteriyor. Ayrıca Next.js on iki projesinden alınmış diyor. Yani Next.js'in on iki versiyonunda iyi olduğu için ve güncel olduğu için açıkçası Next.js projelerinde de daha performanslı olmasını bekliyoruz tabii ki de. Devamında böyle yazılar var ancak oralara girmeyeceğim şu anda. Nasıl kullanılıyor? Gelin şimdi bundan bahsedelim. Çok da zamanınızı almak istemiyorum. Visual Studio Code'umu açıyorum. Visual Studio Code'u açtıktan sonra Extensions kısmına geliyoruz ki o da tam olarak burada duruyor. Buraya tıklıyorum Extensions kısmına. Buraya Kilo Code yazıyorum. Buraya ücretsiz erişebiliyorsunuz arkadaşlar. Herhangi bir ücret ödemenize gerek yok. İlk çıkan Kilo Code A I Agent'ı indiriyorsunuz. Şurada bir install butonu olacak. Şu anda bende uninstall yazıyor. Ancak daha önce indirdiğim için install edeceksiniz. Ettikten sonra buraya geliyor bir simge vasıtasıyla. Kilo Code simgesi bu oluyor. Tıkladığınız zaman da ise bir chat arayüzü sizi karşılayacak. Aynen bu şekilde. Burada geçmiş chatleri vesaire görüyorsunuz. Yani Gemini'nin arayüzüne benziyor gibi düşünün. Daha önce kullanmadıysanız sizin için bilgi olsun.
Burada şimdi Spectre modelini nasıl kullanacağız ondan bahsedeyim. Şunları bir kapatayım. Ayarlar kısmına gidiyoruz. Bakın şuraya bastım. Kaçırmayın. Ayarlar kısmına gittikten sonra buradan arkadaşlar A P I Provider'ı Kilo Gateway olarak seçiyoruz. Seçtikten sonra ise burada login olmanız gerekiyor. Bakın ben şu anda login olduğum için böyle görünüyor. Ancak bir login butonu istiyor. Hatta gelin bunu da beraber yapalım. Şöyle login diyorum. Visual Studio Code adlı uygulamada aç diyorum. Şu anda Gmail hesabım açık olduğu için buraya doğrudan o Gmail hesabıyla giriş yaptı. Eğer Gmail açık olmasaydı başta size Gmail adresinizi girmeniz için bir ekran açacaktı. Basit ama ekstra bir şey yok. Kilo Code A P I Key zaten otomatik olarak getiriyor çünkü giriş yapmış oldunuz. Model kısmında Spectre seçiyorsunuz arkadaşlar. Burada bir sürü model var. Ancak bizim bugün inceleyeceğimiz gizemli model Spectre modeli. Görmeyen arkadaşlar varsa şöyle yapabilirim. Ekranın üst kısmına gelsin. Daha rahat göreceksiniz. Şu Spectre modeli. Seçtiğimiz yerde Models kısmı. Bunu dedikten sonra yukarıdaki Save kısmına tıklıyorum ve bitiriyorum. Yapmam gereken aslında bu kadar. Şu anda arkadaşların bahsettiği gizemli modele erişim sağlamış olduk. Ben denemek için iki D bir oyunu yaptım. Özellikle çok sık denediğim bir oyun. Ancak dokümanda da gördüğüm için madem iki D istiyorsunuz alın size iki D oyun gibi e, direkt promptları verdim ve yapmasını istedim. Bakın burada promptu vermişim. Birinci promptum bu. Onun dışında aşağılarda birkaç tane daha prompt yazdım. Aynen bu şekilde. Yani yedi sekiz tane prompt yazdım. Hiç de hata vermedi açıkçası ve finalde istediğim oyunu yapabildi. Buradan oyunu da açayım hatta beraber görüntülemiş olalım. Çok bilindik bir oyun aslında. Bu şekilde ateş ediyorsunuz ve engelleri patlatmaya çalışıyorsunuz. Gri engeller patlamıyor. Ancak değdiğinde aynen bu şekilde can götürüyor. Kırmızılara ise vurduğunuzda puan kazanıyorsunuz. Bayağı güzel bir sonuç çıktığını görüyorum. Bunu daha önceki diğer modellerde de yapmıştım. Gemini'de falan bu kadar iyi sonuç vermemişti. Dediğim gibi bu arka plandaki Spectre modeli aslında ufak bir model değil yani. Bayağı büyük bir model. Arka plandaki geliştirici ekip de gerçekten işi bilen bir ekip. O da belli. Gelin şimdi bir örneği de beraber sizlerle yapalım. Nasıl çalıştığını görüntüleyelim. Bir tane dosya açacağım şimdi. Şöyle masa üstünden açıyorum. Test dosyası olsun, hiç fark etmez. Bakın Kilo Code şurada görünecek. Bunu unutmayın. Buna tıkladık. Artık o ayarları bir daha yapmanıza gerek yok. Bir kere yaptıktan sonra sürekli geliyor. Şimdi Kilo Code'u açtım. Daha önce yazdığım bir promptu gireceğim buraya. Bu prompt yazılım dillerinin iki bin on beş yılından iki bin yirmi dört yılına kadar ülkelere göre kullanım durumlarını gösteren verileri içeriyor. Bu verileri alıp analiz etmesini ve görselleştirmesini istiyor. Özellikle bu tarz bir şey veriyorum çünkü hem verileri nasıl analiz ediyor, nasıl görselleştiriyor, hem de o mantıksal ilişkileri nasıl kuruyor, bunu çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. Hatta son videomda Claude dört nokta beşin karşılaştırmasını yapmıştım ve bayağı güzel şeyler çıkarmıştı. Modelin de ne kadar iyi olduğunu bayağı güzel analiz edebilmiştik. Şimdi aynısını bundan isteyeceğim. Tekrardan provider kısmına baktığımda Kilo, Gateway ve Spectre olduğunu görüyorum. Herhangi bir fark yok. Ekstra burada ayar yapmanıza gerek yok. Bir kez yaptıysanız yeterli oluyor. Doğrudan bu şekilde promptumu yolluyorum. Birazdan çıktıları hep beraber görmüş olacağız. Kilo Code şu an sol tarafta görevleri tek tek gösteriyor. Ne işler yapacağını vesaire burada yazıyor.
Bakın burada bana sorular soruyor. Single H T M L file mi olsun, işte JavaScript, C S S ayrı dosyalarımı geçireyim gibisinden. Bu şekilde ayrı dosyalarda yap dedim ve kodlamaya başladı. Kodlama bitiminde de ben size sonuçları gösteriyor olacağım. Uygulamayı açtığım zaman uygulamada ülkelerin aynen bu şekilde yer aldığını görüyoruz. Aşağıda da bir ülke haritaları vesaire koymuş. Şöyle değiştirdiğim zaman grafikler ona göre değişiyor. Güzel, fena değil. Yani başlangıç için, tek prompt için zaten Claude dört nokta beş kadar iyi sonuç vermesini beklemiyordum. Ancak grafikleri genel olarak güzel göstermiş. Mesela Türkiye için JavaScript de iki bin on dokuz yılına kadar artmış. Sonra biraz daha durağan bir hal almış. Bunu çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. iki bin yirmi dörtte, yani en son yılda dillerin kullanım oranlarından bahsetmiş Türkiye için. Yine burada iki bin on beşten iki bin yirmi dörde ne kadar değiştiğini vesaire gösteriyor. Gelecek tahmini önemli. Bunu özellikle istiyorum tüm modellerden. Gelecek tahmininde hepsine düz çizgi çizmiş. Hepsi standart gider diyor. Kimsenin gönlü kalmasın. Ya burada daha farklı bir eğri çizebilirdi. Burada eksikleri var tabii ki modelin. Bir de ham datayı vermiş. Basit anlamda güzel chartlar çıkarmış diyebiliriz. Ülkelerin çalışıyor olması da güzel. Bu map'i de güzel eklemiş. Haritayı da güzel eklemiş. Şu gelecek tahmininde biraz eksik kalmış ama dediğim gibi zaten bir Opus dört nokta beş marifeti beklememek lazım. Sonuçta ücretsiz model. Yine de tek promptta güzel bir sonuç verdiğini söyleyebilirim. Siz de böylece görmüş oldunuz. Zaten bir tane de iki D oyun yapmıştım. Onu da size gösterdim. Nasıl işler yaptığını oradan da görmüşsünüzdür diye umuyorum. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler dilerim. Hoşça kalın.